Ne kötülerle dövüşüyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ahmet Efe ile Mining Factory oynuyoruz.
Aya aga aga.
Evet arkadaşlar, bu oyunda ikimiz...
Bana bir gelsene bir şey yapayım.
Evet.
Fuat gel bir. Gel bir önüme.
Evet.
Gel. Önüme gel önüme. Bir esprim yapalım bak.
Evet. Tamam, hadi. Yerimize geçelim, videomuz boşa gitmesin. <clears throat> Arkadaşlar bakın, ben green'deyim.
Seçerek ışınlanma taktiği.
Şimdi arkadaşlar bakın, böyle bombalar var. Bombaları atıyoruz. Buradan patlıyor galiba. İki blok kırıldı. Aa, blok discovered 4.
Arkadaşlar.
Toprağı bulduk. Toprağı bulan Politiano14'tür arkadaşlar. Yani size öğretmenleriniz eski adamlar dediler ama arkadaşlar hiç öyle bir şey yok. Kesinlikle toprağı dünyaya ilk gelen kişi bulmuştur. İddiasına girerim. Dur bir dur kazma, dur bir dur bir dur kazma kazma.
Kim diyor?
Ben. Şimdi arkadaşlar bunları satıyoruz galiba. Ve para mı kazanıyoruz?
Lan üstüne dinamit koymuşlar.
Ne oluyor? Dur. Onlar para ediyor. Onlar böyle alınıyor. He tamam, oraya atılıyor. Oradan geliyorlar.
Arkadaşlar ben bir tane mağaraya geldim.
Şuraya bunlar nereye gidiyorlar? Buraya geliyorlar. Paralarımız geliyor. Ama bence biraz fazla gereksiz bekliyoruz. Hadi aferin aferin aferin, para para. Zengin oldum ben. Arkadaşlar madenci olun, çok para var.
Çok da tehlike var biliyor musun?
Asla evet. <coughs> Aslında madenciliği yapınca tehlikeli. Düz arazide yapınca daha az tehlikeli. Ama yine de tehlikeli yani. Bir şey fark etmiyor.
Ne ya?
Uf, bu ne?
Arkadaşlar yakıcı nedir anlayan var mı?
Yakıcı Roblox'un Türkçesine göre galiba patlayıcı gibi bir şey oluyor. Roblox'un Türkçesi hani çok kötü ya. 50 dolar verecekmiş. Ben ne yapayım 50 dolar abi. Kırılmıyor. Hepsini kırmamız mı gerekiyor yani cidden? Patla koçum, sen de patla. Oh tamam sen.
Dynamite çok güzelmiş.
Drop. Aa arkadaşlar, direktman tuşa basıp şey yapabiliyorsunuz. Bakın, tek atıyorsunuz kazmayla. Patlayıcıyla patlatmaktan aslında daha mantıklı. Tamam, sonunda kazdık. Oo,
Arkadaşlar ben mağarayı bitirdim bu arada.
Beat the boss diyor. Patla koçum. Patla sen. Ana. Aa, para geldi.
Ya ne demek?
25'e yükselttim. Burada paralarımız var bizim. Tamam arkadaşlar, artık çantamız
Bunu yerinde bir halt işe yaramıyormuş kazmanı yerde kazmak için.
yok abi, para veriyor. Aa, oyunda AFK modu var lan, çok iyi.
Yani AFK kalınca arkadaşlar para kazanıyor.
Oğlum bu oyun çok tuhafmış ya.
Yok ben gerçekten
Uf, aa, artık 2 istiyor kazmak için. Patlayıcı kaç vuruyor ki? Arkadaşlar, patlayıcı kaç vuruyor ona bakacağız. Hadi patla koçum. Bazen 2 vuruyor, bazen 1 vuruyor.
arkadaşlar patlayıcı da bir vuruyormuş.
Yok, patlayıcı bu arada yakınlardakine 2, uzaktakilere 1 vuruyor.
Bunu öğrenmiş.
Şimdi denedim.
Benim kazmam artık 2 vuruyor arkadaşlar.
Çok iyi.
Elmas kazma aldım ben.
Elmas mı? Ah, patladı ama bir şey olmadı arkadaşlar. Ama ne oldu ya? Niye ayın patlattın?
Bak ölüyorum.
Şimdi arka drop off diyoruz.
Yani
Ya hadi, bizim maniler de çok geç geliyor ya. Bence direkt ben bunu lay lay lom diye buraya gelecek, buradan hiç böyle 10 metre dönmeden yapması gerekiyordu arkadaşlar. Çok mantıksız yapmışlar. Ya oyun biraz fazla mı mantıksız.
arkadaşlar bu boss'u kesmek, boss'ları kesmek aşırı kolay olmalı.
Kazma artık 2 vuruyor ve benimkisi de elmas kazma oldu. Buradan geliyor, bunun içine giriyor. Bu da bize para veriyor. Nasıl oluyorsa artık. Ki Roblox'ta her şey olabilir. Ah, yukarı attım. Hep merak ettim. Yukarı atınca ne olacak? Uy. Bu arada yukarı at çok iyi hasar veriyor. Şurada bir veriyor galiba diye düşünüyorum. Drop off diyoruz. Evet, buradan 10 metre gidiyor falan. Falan filan.
Arkadaşlar Polat ne yapıyor bana söylerseniz siz.
Regen mağarası. Mağarayı yenile diye bir şey varmış. Seçenek.
Oradan düşüyor arkadaşlar. Şuradan 500 metre dönüyor. Buradan gidiyor. Ardından bizim maden arabasının içine giriyor arkadaşlar. Bakın hepsi 4 dolar. Yani arkadaşlar toprak kazın. Toprak sizi zengin ediyor. Uy. Ben buna ne alacaktım ha?
Onun elmas olması gerekmiyor muydu?
Heh tamam, bu daha kolay yapıyor işimizi. Direktman gelecek buradan lak diye bu içine düşecek. Burada ısıtılıp arkadaşlar buradan çıkacak. Yani daha fazla para veriyor.
Arkadaşlar ben kasmamı güçlendirsem mi acaba? Bilmiyorum.
Yok, kazmayı güçlendirme. Şu hani inkratör diye bir şey var ya, onlardan al.
O ne? İmparator.
Hani şu var ya, dropper gibi bir şey.
Ha, öyle bir şey mi o?
Tamam, bunu patlatacağız şimdi arkadaşlar.
Yıkıcı.
Heh. Bu ikisini aldıktan sonra bunu patlatıyoruz.
Ya aldım.
Hadi patla.
Ha, daha iyi bir şeymiş.
Patla. Ki burada bir de ben iki kere dokunursam.
Yetiyor.
Keşke boss biraz daha güçlü olsaydı ya.
Kanka bizim iki çarpanımız var. Bizim çarpanımız var. Makineye basma o ne demek?
Şimdi bu arkadaşlar bakın, bunu oraya koyuyoruz bakın. Buradan gidiyor. Böyle geliyor arkadaşlar. Burada atılıyor ve böyle oluyor. Buraya geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar damage işlemiş.
Fırınımızı da eritiliyor.
Arkadaşlar ben bu arada şey yapacağım.
Eritilince taş olarak çıkıyor.
Arkadaşlar bu arada ben boss'u keseceğim az sonra.
Aa, ben patlayıcımı güçlendirdim. Şuraya patlayıcı bıraksa ya. Patlayıcı hemen patlatsın her tarafı. Uy!
Arkadaşlar az sonra boss'u keseceğim. Şunu da kaz.
3 vurunca toprak yok oluyor. Bir de üstüne yarım mı kalıyor galiba, öyle bir şey oluyor. Vur. Lan. Ya bu ne? Ben kazmaya dokunuyorum. Drop off var. Tamam. Buradan geliyor böyle eritiliyor falan filan. Oo, çok pahalı bunlar ya.
Arkadaşlar ben boss'u keseceğim şimdi.
Boss kesilmiyor bu oyunda.
Ah canım.
Boss kırılıyor.
Evet kestim.
Ve boss'u kırdı. Kaçıncı bölümdesin sen şu an?
3.
Ben de şu an 3'teyim. 3'ün boss'unu mu yok ettin?
Evet. 3'ün değil.
Ya 2'nin boss'unu yok etti. Ben şu an ondan bir tık daha öndeyim.
2'nin.
Bakın arkadaşlar, ben de Cave 3 diyor. Onda da Cave 3 diyor. Gördüğünüz üzere.
K7'de biri var arkadaşlar. Ben dinamiti yeniledim.
O Cave 119'da birisi var.
119 mu?
K119 ne ya?
Adama bak.
Adam bildiğin dünyanın şeyi yani. Bu ne ya? Kaz kaz patla patla patla.
Ben kazmamın damage'ini yükselttim. Ve arkadaşlar artık hepsine tek vuruyor.
Benimkisi de tek, yani neredeyse tek vuruyor benimkisi.
Tek atıyor benimki artık.
Drop off. Paraları al, tamam.
Bırak.
Bu nasıl da ya kolay, easy yani. Tamam, ben kazmamı şu an her şeyi tek atıyor kazmam. Şu an 5 gücünde kazmam. 5 vuruyor.
Sen kaçıncı dünyadasın ki?
Ben 4'e geçtim şimdi. Ne miner robot diyor. Aa, beleş robot. Robotların robot upgrade ha.
Dörtte mi?
Robot upgrade. Robot upgrade. Robot upgrade giremiyorum. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ya giremiyorum bu robot upgrade'e.
Nasıl?
Ha. Ha tamam. Oğlum buradan mı yükseltiliyormuş? Tamam. Arkadaşlar bakın taşı keşfettim. Oo, bakır buldum ben. Bakır.
Nasıl yani?
Oyunda 4'teyim ben. Şu an 4. cave'deyim. 4.
Ben bitirmek üzereyim 3'ü arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar ki adamın bir tane adam var. O şu an şeydedir kesin. O da neler neler çıkıyordur şu an.
Oh, copper mis gibi.
Şu an ben hala toprak kazıyorum.
Sen toprak mı kazıyorsun? Ben artık taş kazıyorum. Bazen de şey ay neydi o? Bakır. Oh, pahalıymış. O zaman ben patlayıcı güçlendireyim.
Fuat senin ne kadarın var?
Benim 77.
Evet.
Yani senin şu o 24 dolar veriyor artık tek bir tane taş.
Dynamite at.
Copper'lar çok veriyor bu arada. Koçum, ah tamam. İyi çalışıyorsun.
Niye buraya
Sana maaşını vereceğim. Maaşın 10.000 lira.
Oha, 10.000 lira yok.
10 bin lira diyoruz. Dolar. Hani şey ya hani.
Ya oğlum.
Oğlum 500 dolar zaten 10.000 liradan fazla.
Oldu inşallah. Nerede robotlar? Ha, robot.
Tamam, ben kazmam artık altı vuruyor.
Ben
Taşları da tek tek atıyor.
robotsu nasıl çalıştıracağım?
Robot zaten kendi kendine çalışıyor.
Yok.
Benimkisi kendi... Aa, bu ne? Uy, demir. Demir. Demir var arkadaşlar.
Aa demir. Aa demir.
Bakır.
Bakırmış pardon.
Biraz daha bakır. Sen yeni mi geçtin oraya?
Evet.
Tamam, ben şimdi birazdan bitireceğim. Bu oyunda ben senden bir tık daha iyi oldum.
Aa bir tane daha bakır buldum.
Amcacığım sen onu yok edebilir misin? Yapar mısın? Yaparsan sana 20 bin lira dolar veririm. Ay 20 bin lira lira. Sen lirayla çalışıyorsun ya. Hadi koçum vur. Vur koçum. Vur. Oo. Ya bu amcamız da of tamam. Ben artık cave kaça geçtim? Ben cave 5'e geçtim. Sen hala cave 4'tesin.
Nasıl ya? Nasıl bir şey? K5.
Uf, bu arada orada da taş var ama herhalde aralarında demir vardır.
Yine taş mı var istiyor?
Şu kazmaya da bir basalım.
E sen burada demir bulmadın mı?
Patlayıcıya basalım, tamam. Copper. Ya demir yok mu? Demir. Demir. Tamam, copper buldum. Biraz daha copper.
Arkadaşlar bu arada ben şey yapmayı düşünüyorum.
Ne? Rebirth mi?
Bir tane binlik dropper diye bir şey var, onu alacağım.
Aslında o çok pahalı ki.
Yo, benim 500'üm olmak üzere şu an. 500'üm vardı da kullandım.
Ha, sen paranı harcamadığın için değil mi? Çok harcamıyorsun sen paranı değil mi?
Evet, harcamıyorum.
Paranı harcamalısın. Amcacığım hadi yok et onları. Onlar senin için bir şey değil. Sen onlar için bir şeysin.
Hadi
Buradakinin rengi de aynı ya. Ben anlamadım.
Yo. Ben de bu oyunu bakmak istiyorum.
Uf.
Arkadaşlar özür dilerim, yanımda kuzenim geldi. Lütfen hoş görün. Ona bir şey yapamıyorum.
Yok ya, onlar bir şey demez.
Kuzenim biraz yaramazdır da.
Tamam.
Hiç de söz dinlemez.
Tamam. Şimdi arkadaşlar backpack'e biz bir basalım.
Bana her zaman laf ediyor.
Basalım biz backpack'e. Şu an backpack'imiz 16, tamam mı? 16 çok iyi. Tek.
Ben backpack'imi şu an aşırı çok güçlendirebiliyorum arkadaşlar.
Neden güçlendirmiyorsun ki? Şimdi bu kaçmış? 100 falandır max. Lan. Daha taş mı kaldı? Ha, bunlar kalmış.
Bukur.
Bakalım kaç? Oo, çok fazlaymış. Tam patlatırken vuracağım. Patla.
Evet ben de artık arkadaşlar.
Pum, patladı.
Aa.
Şunun 6 damage'ını bir yükseltelim ilk olarak. Ona para. 612. Çok iyi. Şunları da koyalım.
Benim robotum yok bu arada arkadaşlar. Polat nasıl robot aldın?
Oğlum işte satılıyor bedavaya.
Hiçbir seviyem yüksek değil benim. Robotum.
Arkadaşlar ben kazmayı güçlendireceğim. Sen keyif kaçtasın? Evet. Sessiz almış arkadaşlar. Böyle yerleri tertemiz yapalım. Ha. Ama keşke direktman buraya ışınlanmadan yapabilseydik para alımını. Ahmet Efe ne oldu? Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Hah tamam. Ne oldu ya?
Hiçbir şey.
Tamam o daha taş var. Sen keyif kaçtasın?
5.
Oo ben 6'yı bitireceğim şimdi. Birazdan 7'ye geçeceğim.
Ay sen kimseyi beklemeyi düşünmüyorsun ya, o yüzden olabilir.
Oğlum seni kaç kere karda yer açıp da beklemedim mi? Tamam bak bekliyorum seni. Bekliyorum. Bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada ben artık binlik makineye bastan alıyorum. Aldım.
Ben de şimdi binlik makineye basanı alacağım. Aldım. Artık ısıtılıyor ve presten geçiliyor. <coughs> Ve düz taş oluyor. Bu taşlar da direktman kullanılabiliyor. Arkadaşlar bakın en iyi taş Polat taş bakın. Sakın Efe taştan almayın. Polat taş daha iyi.
Seni çıkarırım.
Nereden?
Seni oyunun adminine şikayet ederim.
Altın! Çekelim buradan. Elmas!
Abartma.
Abartmıyorum. Elmas var bu arada 7'de. 7'de.
Sen 7'ye geçmişsin.
Ne laf ediyor lan?
Ben sana laf edemem. Çoğu oyunlarda hep benden iyi olursun ama bazı oyunlarda senden çok çok daha iyiyim. Elmas. Burada elmas kesin çok iyi para eder.
Ben senin kadar seri kasmıyorum çünkü.
2 dakika, elmas ne kadar ediyor onu çok merak ettim. Heh, tamam. Şuradan gözüküyordur. Altın bu.
Şimdi seri bir şekilde
Elmas kaç? Ne kadar? Elmas 90. Oğlum ya, elmasın bir ayrıcalığı yokmuş. Elmas daha zor bulunuyor ya. Elmas taştan 1000 kat daha zor bulunuyor. Ben anlamadım. Tam yine de iyi para kazanıyorum.
bıraktığımda 500 birikmiş. Az daha biriksin.
Amcacım bravo be. En iyisi sensin. Şimdi bu kazmamızı maxladık şu an. Kazmamız max.
Damage'i ne kadar senin kasmanın?
10. Zaten max 10. Arkadaşlar ben bu oyunu bölüm bölüm çekmeyi düşünüyorum. Bu arada bu oyunda Rebirth var mı?
Var bu arada. O yüzden oyun sıfırlanmıyor.
Çok güzel, tamam. O zaman biz bunu arada bir oynayalım işte. Her gün çekmeye gerek yok. O yüzden. Eminsin değil mi sıfırlanmadığına?
Evet, sıfırlanmaz böyle oyunlar.
Ha, tamam.
Niye sıfırlansın? Bu demir galiba.
Ya amcacığım sen gitmiyorsun, ben gidiyorum. Oh para para dara dara dara. Oh, para para.
Demir kazma adam. Lan bir tek buna laf et.
Tamam. Uf uf, zengin oldum. Zengin oldum.
Şimdi senin kazabilirim. Nesin sen? Bakırsın.
Sen 5'te misin? Abi biraz ya kazmayı güçlendirsene. Kazma çok daha şey yapar sana. Yardım eder. Artık ne veriyor? Yani hadi ya.
Evet.
Aa arkadaşlar direkt ben buradan madenleri bulabiliyoruz ki.
1900 birikmiş.
Burada altın var mesela.
Altın kesici makinesini alacağım ben. Ama önce damage'leri aşırı çok yükselteceğim. 8 damage.
Bir şey.
Hala bu arada 800'üm var.
Şu binlikten sonraki şey ne?
Artı
Hani binden sonra.
yuvaları da 17 yuva yaptım.
Yuva ne ya?
Yani 17 kere taş alabiliyorum artık.
Bu arada bu bölümde şey elmas yok. Çok mantıksızca. Yani belki elmas.
Sana elmas çıkmadı mı?
Oğlum bu arada şeyden çıkmadı. 8'den çıkmadı. 7'den çıkıyordu.
Ne?
8'den çıkmadı.
Ben şu an 6'dayım.
Tamam. Bu ne kadarmış? 3500 oldu, ucuz ya. Arkadaşlar ama bu oyunda para çok zor bulunuyor.
Şu patlayıcıya biraz basalım. Paramızla.
Arkadaşlar benim patlayıcı damage'i şu an 5.
İyi iyi. Benimkisi de şu an kaçmış? Ona bakalım. 9. Patla.
Patlayıcı.
Evet. Ne mi?
Senin yuva ne kadar? Kaç tane taş alabiliyorsun full?
Benim fullüm 19.
Sen tamamen benden daha iyisin.
Hadi hadi. Tamam. Şu an şeye geçeceğim. 9'a geçeceğim.
İyi.
Hadi.
Benden daha iyisin.
Oğlum bak ben seni bekleyebilsem bile yani şöyle bir sorunum var derken lan benim param neden gitti? O kadar 1000 lira kazanmıştım.
Acaba bir şey almış olabilir misin?
Yo almadım da. Bilmiyorum. Boş ver. Şuradan elmaslara bakalım. Bak. Ben otoclicker'ı mı açtım ben? Arkadaşlar otoclicker açmışım.
La benim robot çalışmıyor bende. Sırt çantası yükselttim. Bir şey yükselttim. Çalışmıyor. Robotum yok.
Uf.
Çalışmıyor.
Tamam. Patlayıcı.
Arkadaşlar benim robotum çalışmıyor.
Stars. Ben de bir anlamadım.
Nerede? Robot nasıl çalıştırılıyor?
Vallahi aldığım an çalışmaya başladım.
Sen o yüzden daha iyisin benden şu an belki de.
Herhalde benimkisi çok iyi bir marka. Şimdi şey yapmayayım da reklam yapmayayım da.
Benimki daha yatıyor zaten değil mi?
Evet. Seninkisi daha kötü bir marka. Şu an ben şeyim max, patlayıcı max.
Oha, 1000 yapmışım burada.
Patlayıcı artık neredeyse tek atıyor.
Böyle 3 alacağım.
Yok tek atmıyormuş. Tamam. Bence oyunda taşların kademe kademe kırılması mantıklı.
At.
Oo.
Abi 5 saniye ne alaka?
Backpack full mu? Ben backpack yükselteceğim.
Kırdı.
Şimdi tek atıyoruz. Tamam.
Biraz gripleşmişti 7'de.
Dın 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 dın. Oo, bu çok pahalı. Ne? Ben o kadar nasıl vurabilirim ki?
Şu an tam elmasla vuruyorum. Bir şey olmadı.
Kayrak.
Kırılmıyor. Hadi artık kıralım.
Aa, bu ne? Altın mı bu? Altın.
Altın mı buldun?
Evet, altın buldum. Bu bölgede 3 tane altın buldum. 4 oldu hatta.
Ha, o zaman elmas vardır orada.
Bir tane de elmas var. Elmas var bir tane de.
Uf, şimdi burada bench press yapılıyor. Burada da altınlarımız bakın böyle tanelere ayrılıyorlar.
Elmas. Kayrak. Bir sürü kayrak var.
Ben o kadar koydum.
O altın.
Bizimkileri daha yeni mi bıraktınız? Oh tamam. Artık 21 slotum var. Derken bu ne? Oh valla Ruby var. Ruby var.
Ruby madeni çok değerli bir şey, biliyorsun değil mi?
Evet, bu ne? Emerald mi? Zümrüt buldum. Biraz daha. Marble diye bir taş var bu arada. Marble. Şey demek. Mor amatist mi? Amatist.
Sen kaçıncı bölgedesin ki?
Ruby, amatist. Baksana sen. 10.
Tamam, ben 7'deyim.
Tamam, burada da emerald var. Tamam. Şimdi artık patlayıcıyla biraz yok etmeyi.
Sana kaçta elmas çıkmıştı?
Bana senin şeyinde 7'deyken.
Kaz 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 kaz. Sen kayrak bulabiliyor musun?
Benim daha doğmadım. Kayrak mı?
Evet.
O ne?
Bilmiyor musun?
Oğlum ben İngilizce oynuyorum ya oyunu. Galiba slate demek. Ha tamam, deep slate. Minecraft'ta deep slate diye geçiyorsa evet. Tamam yok, ben şu an şey buluyorum. Marble buluyorum.
Sende altın kesici makinesi var mı?
Aa, kesici var.
Ne işe yarıyor?
Bildiğin şey böyle
Bütün taşları falan şey mi yapıyor?
kesiyor. Üstüne de şey yapıyor, değerlendiriyor. Uf, gelsin paralar, gelsin paralar.
Patlattı. Ve 8'e geçeceğim şimdi.
Ben de biraz da 11'e geçeceğim. Ben şunu gönderip öyle patlatayım biraz daha.
Kır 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 kır.
Bizim maden robotu gram kıramaz arkadaşlar. Oğlum bunu nasıl yükseltiyoruz ya bu robotu?
Ya unuttuk artık ya.
Arkadaşlar otoclicker'ı açsak bile bu.
Sen nasıl yükselteceğini bilmiyorsun. Sen nasıl yükselteceğini bilmiyorsun. Ben nasıl devreye sokacağımı bilmiyorum.
Evet. Ya siz gitmeyin, siz gitmeyin, size ihtiyacım var.
Oğlum bu nasıl bir iş ya?
Hayır! Ya bu ne ya? Abi bu ne? Elime çekince böyle oluyor. Yo öyle olmuş. Tamam, iyi iyi. Ya vallahi. Ya hayır hayır hayır, düşmeyin düşmeyin düşmeyin. Lan. Başlarım senin. Oha lan. Robot upgrades yapamıyorum ben hala.
Arkadaşlar, bugünkü videonun bence sonuna gelmenin vakti geldi. Diğer bölümünü çekeriz bence.
Evet arkadaşlar. Bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla eğlenceli videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.